Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nden herkese selamlar. Üniversite sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte TOBB ETÜ mezun canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz 2016 yılında Görsel İletişim ve Tasarım bölümünden mezun olmuş Sayın Bilal Can Kocaman. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir umarım.
Çok şükür biz de iyiyiz. Okulumuzda tanıtım günlerimize devam ediyoruz. O zaman hemen klasik sorumuza başlayalım. Neden TOBB ETÜ?
Neden TOBB ETÜ? Şöyle söyleyeyim. Üniversite seçim süreci de belli başlı hedeflerim vardı. Biraz sancılı bir süreçti hepimiz için, bütün öğrenci arkadaşlarım için. O dönem bazı okullar kendilerine has avantajlarıyla öne çıkıyorlardı. TOBB ETÜ ise ortak eğitim özellikle ve İngilizceye verdiği önem ile öne çıkan bir okuldu benim için. O dönem atölye hocam ve lise hocalarım da hatta TOBB ETÜ'nün bu avantajlarının ileriye dönük fırsatlar olduğu konusunda beni çok teşvik etmişti. Benim gibi birçok arkadaşımı. Özellikle ortak eğitimin öğrencilere sağlayacağı potansiyel iş tecrübesi beni o dönem çok cezbetmişti. Fakat benim TOBB ETÜ'yle tanışmam aslında bir de daha öncesine de dayanıyor. Güzel Sanatlar Lisesi'nde son sınıftayken bir sınıfça TOBB ETÜ'de bir grafik tasarım sergisi açmıştık. O dönemde de TOBB ETÜ'yü, o dönemden aslında TOBB ETÜ'yü biliyordum. İlk defa o dönem bir üniversite havası solumuştuk ve her birimiz için de çok güzel bir deneyimdi diyebilirim.
O zaman abi okulumuzun birçok imkanından zaten biraz sonra bahsedeceğiz. Özellikle ortak eğitim imkanından. Ama ona geçmeden önce şunu söyleyeyim. Üniversitemizde almış olduğun eğitimin şimdiki iş hayatına nasıl bir katkısı oldu?
Şöyle bir katkısı oldu. Üniversitede aldığım eğitimin özellikle tasarım prensipleri açısından bana çok güzel bir altyapı zemini oluşturduğunu düşünüyorum. Bölüm içerisinde işte grafik tasarım, illüstrasyon, 3D modelleme, jenerik tasarımı ve bunlar gibi daha birçok alanı barındırması öğrencinin eğitimi sırasında kariyeri açısından da seçim yaparken geniş bir alan sunuyor zaten. Öğrenci bu disiplinlerin her birini okul projeleri vasıtasıyla deneyim ederek hangisinin kendisi için daha uygun bir yol haritası olduğunu bulabiliyor aslında. Aslında bir nevi kendisini keşfediyor da diyebiliriz. Örneğin kendimden bahsedecek olursam okula ilk girdiğimde amacım logo tasarımı ve kurumsal kimlik alanında ilerlemekti. Bir dönem jenerik tasarımı ilgimi çekiyordu. Fakat daha sonra konsept tasarım alanının benim için daha uygun olduğunu gördüm ve bu yönde bir yol haritası çizmeye karar verdim. Burada aslında deneyim anahtar kelime bence. Öyle söyleyebilirim.
Peki abi, o zaman deneyimden bahsetsek ben ortak eğitime şimdi değinmek istiyorum.
Hı. Hı hı.
Ortak eğitimde edinmiş olduğun deneyimler nelerdi? Ortak eğitimleri nerelerde yaptın?
Hı hı.
Bu yaptığın işler senin şimdiki iş hayatına nasıl bir katkıda bulundu? Bize açıklayabilir misin?
Tabii ki. Ortak eğitimde çeşitli alanlarda çalışma fırsatı buldum. Zaten toplamda 3 dönemlik bir ortak eğitim imkanımız var TOBB ETÜ'de. İlk ortak eğitimimi Tamer Reklam firmasında yapmıştım. Burada dış cephe giydirmeleri için dijital ortamda çizimler yaptım. CorelDRAW, 3D Max gibi daha önce hiç tecrübe etmediğim yazılımlarla tanışma fırsatı buldum. Burada ilk defa bir ofis ortamında iş tecrübesinin yanında ilk defa bir ofis ortamında hem sosyal hem iş ile ilgili tecrübeler edindim. İşveren çalışan diyalogları, diğer çalışanlarla olan profesyonel diyaloglar ve bunlar gibi konular da deneyim elde etme fırsatı buldum. Sonraki ortak eğitimlerimde genel itibariyle illüstrasyon ve kurumsal kimlik alanlarında çalışma fırsatı buldum. Zaten firmaları araştırırken bu alanlara yönelik yerler bulmaya özen göstermiştim. Zaten okul öğrencilere de halihazırda anlaşmalı olduğu firmaları içeren bir ortak eğitim listesi sunuyor. İsterse öğrenci bunlar arasından da seçim yapabilir. Bu konuda okulda öğrenciye gerekli desteği sunuyor. Bu da öğrenciler için bir avantaj. Benim en verimli ortak eğitim dönemlerimden bu iki dönemlerim bu iki alanda oldu diyebilirim. En çok ilgimin olduğu alanlarda profesyonel tasarımlar yaptım. Hatta mezuniyet sonrası staj yaptığım bir firmayla freelance çalışma fırsatı buldum. Ortak eğitimin bence tek artısı zaten mesleki gelişim değil. Aynı zamanda profesyonel hayatın sosyal yönü. İşte nedir bunlar? İş arkadaşlarıyla ve işverenle diyalog, zaman yönetimi, kısıtlı sürelerde iş yetiştirme gibi gibi. Ayrıca iş bulma sürecinin bir ön provası bence. Çünkü ortak eğitim dönemlerinde girmek istediğiniz firmalarla yüz yüze görüşmeler yapıyorsunuz. Elden veya dijital ortamdan portfolyo sunumları yapıyorsunuz. Bu kriterler iş hayatı için çok önemli adımlar.
Ortak eğitim dönemleri ise bu adımlar için güzel bir prova niteliği taşıyor bence.
Teşekkür ediyorum abi, ortak eğitim değerlendirmen için. Ben burada aslında görsel iletişim tasarım bölümü bazlı bir soru sormak istiyorum. İlk başta bu bölümü tercih ederken nelere dikkat ettin? Bu bölümü neden TOBB ETÜ'de okumak istedin?
Bu bölümün benim için aslında önemi şu oldu. Bölüm seçerken birden fazla aslında seçeneğimiz vardı o dönemde. Benim için değişken bir süreçti. Lise yıllarında belki de okuduğum lisenin de etkisiyle resim bölümü öncelikliyken üniversite hazırlık döneminde animasyon ve görsel iletişim bölümleri ön plandaydı. Fakat benim görsel iletişime kaymamdaki en büyük nedenlerden birisi barındırdığı çoklu disiplin ve esnek alanlar oldu aslında. Özellikle dijital mecra, işte bilgisayar oyunları, sinema ve animasyona olan ilgim beni bu bölüme yönlendirdi diyebilirim.
Teşekkür ediyorum abi.
Hı hı.
O zaman biraz daha TOBB ETÜ kampüs hayatına dönelim. TOBB ETÜ'deki sosyal hayattan bahsedelim.
Tabii ki.
TOBB ETÜ'de en çok ne yapmayı özledin?
Hı hı. En çok ne yapmayı özledim? Şöyle, ya her TOBB ETÜ öğrencisinin bence özellikle bizim dönemden olanların köri soslu tavuğunu çok özledim. <chuckles> Onun dışında işte ortak bahçemiz vardı. Ortadaki çim alan mesela. Ve sabah derslerinden önce bizim aramızda mesela merdiven altı diye tabir ediliyordu o dönem. Merdiven altındaki kafede işte kahve içerken muhabbet etmek vesaire. İşte Armada gibi merkezi yerlere zaten okulun konumu çok merkezi bir yerde olduğu için bu şekilde güzel bir 4 yıl geçirdim.
Peki abi, TOBB ETÜ'de aktif olarak katıldığın bir topluluk oldu mu? Sosyal sorumluluk projelerinde yer aldın mı?
Bu konuda biraz öz eleştiri yapacağım aslında. Şahsen bu konuda daha aktif olabilirdim bence. Bir dönem Doğa Sporları Kulübü'ne üye olmuştum. Fakat çok etkinliklere katılma fırsatı elde edemedim. Fenerbahçe taraftarıydım o dönem. Fenerbahçe taraftar grubunda işte maçlara vesaire gidiyorduk. Etkinlikler düzenleniyordu. 19 Mayıs, 10 Kasım gibi özel günlerde Anıtkabir yürüyüşü gibi organizasyonlar düzenliyorduk. Ayrıca Ankara dışından gelen ziyaretçilere bu konuda yardım ediyorduk. Bu şekilde geçti.
O zaman abi şunu sorayım. TOBB ETÜ'nün az önce kampüsünün aslında ne kadar butik bir kampüs olduğundan bahsettin.
Hı hı. Hı hı.
Kampüs içindeki dersler arasında diğer derslere geçme veya konuk evine gidip gelme imkanları da yüksek bir kampüs.
Hı hı.
Ve bu kampüste hocalarımızla da sık sık akademisyenlerimize denk gelebiliyoruz. Senin böyle akademisyenlerle sık sohbetlerin oluyor muydu o dönemlerde Mimarlık Fakültesinde, Tasarım Fakültesinde?
Hı hı. Hı hı.
Oradaki ortam nasıldı?
Anladım. Ya bizim genellikle bütün hani eğitmenlerimize teşekkür etmek istiyorum ilk etapta. Bu konuda hocalarımızla işte projelerimizle alakalı iletişimimiz genel itibariyle çok güzeldi. Bu konuda Hülya Hocama biraz teşekkür etmek istiyorum ben. Derslerde olsun, genel eğitim hayatımızda olsun bize cesaret veren bir yaklaşımı vardı, yapıcı bir yaklaşımı vardı. Okul sonrası da iletişimimiz devam etti. Bu şekilde.
Peki abi o zaman şunu söyleyeyim. Yerleşke yaşam hakkında ne söylemek istersin TOBB ETÜ'de? Konuk evi ve yerleşke hakkında.
Hı hı. Yerleşkenin az önce de bahsettiğim gibi konum itibariyle gayet merkezi olduğunu söyleyebilirim. Örneğin ben Altındağ'da oturan birisi olarak Sıhhiye üzerinden çok kolay ulaşımımı sağlayabiliyordum. Ayrıca servis imkanları hayat kurtarıcı bir unsur. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında pratik bir kampüs olduğu için zaten derslikler arası da uzak değil. Zaman yönetimi açısından bu değerli bence. Bizim dönemimizde yapılan teknoloji merkezi binası ise ayrıca verimliydi. Dediğim gibi Armada gibi merkezi mekanlara da yürüyerek ulaşım imkanı büyük avantaj. Kızılay gibi yerlere de ulaşımımız, toplu taşımaya olan ulaşımımız çok rahattı. Bu şekilde.
Peki şunu soralım abi. Bir aday öğrenci için TOBB ETÜ'nün en büyük farkı nedir?
Kesinlikle iki maddede bunu söylersem ortak eğitim ve İngilizceye verilen önem derim. Özellikle ortak eğitim süreci doğru değerlendirildiğinde mezuniyet sonrası iş hayatı için çok güzel bir altyapı zemini oluşturabilir. İş hayatından mesleki olsun, sosyal olsun tecrübeler ve networkler sağlanabilir. Ayrıca İngilizce hazırlığın kalitesi de global anlamda çalışmak isteyen öğrenciler için bir nimet. Tabii burada öğrenci arkadaşlarıma da tavsiyem şu olur: Bu imkanları sonuna kadar kullanmaları ve iyi değerlendirmeleri.
Peki abi konuk evinden yararlanabildin mi hiç? Onu da soralım.
Evet, yararlandım. 2 yıl kadar konuk evinde kaldım. Ben aslında Ankara'da yaşamama rağmen evimden uzakta yaşamayı da ilk olarak tecrübe etmek adına konuk evinde 2 yıl kadar ikamet ettim. Konuk evinin imkanları gerçekten çok iyiydi. Odalarımız seçimlerimize bağlı olarak işte 2 kişilik olabiliyordu ve her katın kendine özel mutfak alanı ayrıca öğrenciler için hem dinlenme, sosyalleşme ve vakit geçirme alanıydı. Aslında bir nevi yaşam alanıydı. Sadece yemek yapmak için bir alan değildi. Orada birçok anım olmuştur. Yani ortak arkadaşlarımızla yediğimiz yemekler, işte muhabbetler, bayağı bir anım birikti diyebilirim o konuda. Ayrıca birçok okul ders projesini konuk evinde gerçekleştirdim. İşte ders çalışma imkanları son derece iyiydi. Gerek ders aralarında, gerek çok yoğun sınav haftalarında konuk evi zamanımı mümkün olduğunca efektif kullanmam adına çok büyük bir yardımcı oldu diyebilirim.
Ben de bir ekleme yapayım abi.
Tabii.
Mutfaktaki imkanlardan bahsettin. Ben de konuk evinde konaklıyorum.
Hı hı.
Son bir yıldır konuk evimizde aynı zamanda her katta artık çamaşır makinesi ve kurutma makinesi de var. Öğrenciler o konuda çok ciddi zaman tasarruflarına sahipler. Bunu da eklemek isterim.
Çok güzel. Çok büyük avantaj.
Abi son olarak aday öğrencilere bu süreçte hangi tavsiyelerde bulunabilirsin?
Aday öğrencilere ilk olarak şimdiden kendilerini keşfetmeye odaklanmaları ve bulunmak istedikleri alanlara dair, ileride çalışmak istedikleri alanlara dair daha derin yönelmelerini öneririm. Bölümün içeriğindeki derslere şimdiden bakabilirler, ön araştırmalar yapabilirler. TOBB ETÜ'ye girdikleri takdirde de mümkünse eğitimleri sırasında o alanlarda mümkün olduğunca okul projelerini, okuldaki derslerini kötü olarak etkilemeyecek şekilde freelance iş kovalamalarını tavsiye edebilirim. Ve bence en önemlisi okulda elde ettikleri bilgiyi mümkün olduğunca çok pratiğe dökmeleri ve ekstra kendilerini geliştirmeleri çok önemli. Sadece okulda yaptıkları projelerle yetinmesinler. Bireysel portfolyolarını ne kadar erken oluşturmaya başlarlarsa o kadar avantajlı olurlar. Hocaların mesleki ve bilgi birikimlerinden mümkün olduğunca çok yararlansınlar. Çok soru sorsunlar. Soru sormak çok önemli bence. Okulda geçirecekleri zaman da zaten okul projeleri sayesinde portfolyo temellerini atacaklar. Bu portfolyoyu ne kadar geliştirdikleri onların sektördeki yerini belirleyecek.
Ayrıca yarışmaları göz ardı etmesinler. Bunun dışında özellikle bizim bölümümüz göz önüne alındığında İngilizce olmazsa olmaz. Çünkü birçok kaynak İngilizce. Okul bu konuda güzel bir altyapı zaten sunuyor. Bunu değerlendirsinler. Geleceği düşünerek hareket etmelerini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyorum abi. Eklemek istediğin son bir durum var mı?
Son olarak bir tavsiye ekleyebilirim eğer isterseniz.
Tabii.
Ortak eğitimi de ilk maddede söylediğim gibi gerçekten ne yapmak istediklerini ne kadar erken keşfederlerse o kadar yola erken çıkarlar. Ortak eğitimi de bu konuda bir avantaj olarak kullanabilirler. Örneğin bir öğrenci oyun sektöründe çalışmak istiyorsa ortak eğitimde bu yöndeki firmalarda yapmaya yönelebilir. Aslında bu kadar.
Abi katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Ben buradan da bir bilgilendirme yapmak istiyorum sevgili izleyicilerimize.
Ben teşekkür
Üniversitemizin Ankara yerleşkesinde 11 Ağustos'a kadar tanıtım günlerimiz fiziki olarak devam ediyor. Akademisyenlerimizle, öğrencilerimizle birlikte kampüs turu yapma fırsatını elde etmek için hepinizi okulumuza bekliyoruz. Katıldığınız için teşekkür ederiz.